Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM'den herkese selamlar. on dört T cihazımızın sim kartı nasıl takılır size ona göstereceğim. Cihazımız çift simlidir. Sim kartı bir ve sim iki vardır. Hafıza kartı takılmıyor, bilginiz olsun arkadaşlar. Cihazımızın gördüğünüz gibi şuradan iğne deliği kısmından tes-, tepsi, tepsiye attırdıktan sonra nano sim kartımızı şu şekilde takıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an şebeke full artı full.
Evet abi, yirmi bir yirmi dört. Evet abi.
Sen valla para sayma makinesi almışsın ha.
Ee, sonuç gelmiyor mesela.
<laughs> Oo.
Böylelikle arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.